Bir hayvanlarla kapışalım bence. Bir hangileri mesela girebilir bize? Girebilir. Tavşanlar güçsüz de biraz. Kim kazanmış? <laughs> Sence belli değil mi kimin kazandığı? <laughs> Ya bu ben değilim chat. Bazen.
Shit, ready to get it started. Bitch, I got no sense. Oh, hit the plug.
O benden daha uzun chat. O benim evolved halim.
Call me
Ben yandan baktım, benzemiyor. Ne? Selim the Bald One. <laughs> Kel Selim, hoş geldin Selim. Selim the Bald One. Efe Pazaz.
Kızım Efe Pazaz ve Selim the Bald One'ı da.